Görüyorsun abi.
Evet.
Tamam değil mi?
10 numara kardeşim.
Şimdi bu üstü ölçtün mü abi? Mutfaktan mı ölçersin, neyle ölçersin? Onu hesapla, ben onu da eşitleyeyim. Bak değil.
Eşitlenecek şey
Ne biliyor musun?
Giden gitmiştir zaten.
Şunu var.
Kesemem, kesemem yolunu.
Burası kaç geliyor? Burası kaç geliyor? Bak.
Hani satılan sevgiye alıştırılmış bir çocuğun her oyuncağa çabucak doyulmuş.
Hiç gerek yok.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Gider acımı çekerim. Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Gider acımı çekerim.
Bir iki noktayı sağlamlaştırabiliriz abi.
Bak 62. Böyle.
Destek mi attınız?
Abi.
Evet.
Bakın da ona göre tutalım.
Tamam.
Şimdi buradan alıyorum. Çünkü bu buraya dayalı ya.
Tamam abi.
Buradan eşit. Burası kaçsa burayı da öyle.
Tamam kardeşim benim. Teşekkür ederim.
Bir daha ölçüyorum. Türkiye'de bir ilk ha abi.
Aynen.
Türkiye'de ilk.